Evet arkadaşlar, dördüncü dersimizde e, mikrotik cihazımızdan internet çıkışını nasıl sağlayacağız? Bundan bahsedeceğim. Winbox'tan e, I P adresinden girişimizi yapalım. Daha önceki derslerde I P D H C P tanımlamasını yaptık. Şu an e, manuel I P yapılandırması hakkında e, internet çıkışından bahsedeceğim. Adres kısmında e, interface'e bizim birinci e, portumuz internet girişi, birinci internet girişi, üçüncü portumuz ikinci internet girişi, ikinci portumuz da LAN çıkışı olarak tanımlamıştık. E, bu internet çıkışı. Bu portumuza bir I P verdik. Manuel olarak verdik. Bunu istersek D H C P server olarak da verebiliyoruz. Bunu e, önceki dersimizde göstermiştim. Manuel olarak verdik. on nokta elli nokta sıfır nokta birden I P dağıtmasını isteyeceğiz. Bunun için e, D H C P server kuracağız. Hemen kısaca tekrar kuralım. LAN portumuza I P e, on nokta elli nokta sıfır nokta bir verdiğimiz için direkt gördü. E, ağ geçtiğimizi gördü. Ve on nokta elli nokta sıfır nokta iki ile sıfır nokta iki yüz elli dört arasında I P dağıtsın diyor. Biz bunu bazı cihazlarımızı manuel yapılandıracağımız için yüzde iki yüz elli dört arası. D N S server olarak da sekiz nokta sekiz sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dört yapılandırabiliriz. Bu kiralama süresi. Şu an D H C P server'ımızı da kurduk. Ee, yani bu ikinci porta takılı olan, diyelim ki switch'e bağladık ya da access point'e bağladık. Hangi cihaz bu switch ya da access point'e e, bağlanırsa otomatik I P'mizi alacak. on nokta elli nokta sıfır nokta birden I P'mizi alacak. Daha sonra internete çıkış yapabilmesi için şimdi router'ımızda internetimiz var. Tekrar test edelim. Evet. Google I P sağlıyor. Router'ımızda internetimiz var ama LAN portuna bağlı olan cihazımızın internete on nokta elli nokta sıfır nokta bir ağ geçidiyle bağlanabilmesi için olmazsa olmaz I P'den firewall'a giriyoruz. N A T kısmından yeni bir e, Out interface çıkış masquerade yapılandırması kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bunu yapmazsak kesinlikle LAN portuna bağlı olan cihazlarımız internete çıkamaz. Bunu da tanımladıktan sonra şu an LAN portuna bağlı olan cihazlarımız rahatlıkla internete girebilecektir. Bu dersimizi de bu şekilde sonlandırıyoruz.